ABD'den olay çıkartacak hamle. Suriye Kürdistan Demokrat Partisi üyesi Muhammed, Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde eğitim alan Suriyeli Peşmerge komutanları ile terör örgütü YPG-PKK'ların dün ABD'nin himayesinde gizli bir toplantı yaptığını iddia etti. Suriye Kürdistan Demokrat Partisi üyesi Müslim Muhammed, Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde eğitim alan Suriyeli Peşmerge komutanları ile terör örgütü YPG-PKK'ların dün ABD'nin himayesinde Suriye'nin kuzeyinde gizli bir toplantı yaptığını ileri sürdü. Anadolu Ajansı muhabirine konuşan Muhammed, Roj Peşmergeleri komutanları ile PYD'liler dün ABD'nin himayesinde Suriye'nin kuzeyinde gizli bir toplantı yaptı. Toplantıda Irak'taki Roj Peşmergelerinin Suriye'nin kuzeyine dönüş meselesi ele alındı dedi. Muhammed, ABD'li yetkililerin görüşmede Suriyeli peşmergelerin ülkelerine döneceğini, PYD'nin hiçbir şekilde buna engel olmaması gerektiğini ifade ettiklerini söyledi. ABD'nin yönetiminde Suriye Peşmergeleri ve PYD toplandı. Müslim Muhammed'in bu iddiası Mesut Barzani liderliğindeki Kürdistan Demokrat Partisi'nin resmi internet sitesinde ABD'nin yönetiminde Suriye Peşmergeleri ve PYD toplandı başlığıyla verildi. Türkiye'nin operasyonuna karşı yapıldı. Kürdistan Demokrat Partisi'ne yakınlığıyla bilinen BisNews haber sitesine dün konuşan bir kaynak da ABD'nin terör örgütü YPG PKK yerine Suriye'de Fırat'ın doğusundaki bölgelere Suriyeli peşmergeleri sevk etmeyi planladığını öne sürmüştü. İsmi açıklanmayan kaynak, ABD'nin Türkiye'nin ciddi tepkileri ve operasyon başlatacağı çağrısı üzerine böyle bir plana başvurduğunu belirterek, Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde eğitim alan binlerce Suriyeli peşmergenin Washington yönetiminin desteğiyle Suriye topraklarına geçeceğini ifade etmişti. DAEŞ'e karşı savaşan 8.000 Suriyeli peşmerge. Irak'ın Erbil ve Duhok kentindeki askeri kamplarda 2012 yılından bu yana eğitim gören Suriyeli peşmergelerin sayısının yaklaşık 8.000 civarında olduğu biliniyor. Suriyeli peşmergeler o tarihten bu yana terör örgütü PYD, PKK engel olduğu için Suriye'ye dönemiyor. Suriye'de PYD, PKK tarafından Kürdistan Demokrat Partisi'ne yakın olmaları gerekçe gösterilerek ülkelerine sokulmayan Suriyeli peşmergeler DAEŞ saldırılarının başlamasıyla birlikte Musul vilayeti ile Irak-Suriye sınırı üzerindeki operasyonlara katılıyordu. Söz konusu peşmergeler Suriye Muhalif ve Devrimci Güçler Ulusal Koalisyonu bünyesindeki Suriye Kürt Ulusal Konseyi'nin silahlı gücü olarak da biliniyor.